Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün on altı Kasım iki bin yirmi Pazartesi. Piyasaların gözü kulağı üç gün sonra Merkez Bankası'nın alacağı faiz kararında. üç yüz baz puan faiz artışı, üç yüz baz puanlık faiz artışı piyasalar tarafından son bir haftada tüketildi, satın alındı, fiyatlara bu yansıdı. Dolar sekiz elli T L'den yedi altmış iki T L'ye kadar, yedi lira altmış iki kuruşa kadar gerilemişti. Ancak bugün biraz daha bu hafta sanki Merkez Bankası'nın toplantısına kadar daha önce ifade ettiğim gibi yedi lira altmış iki kuruşla yedi doksan iki, yedi lira doksan iki kuruş arasında salınabilir, gel git yapabilir demiştim Cuma günkü ve Perşembe günkü programlarda. Bugünkü tablo o yönde. Yani dolar yedi lira altmış iki altmış beş kuruştan bugün pazartesi haftanın ilk işlem gününde yedi lira yetmiş beş kuruş üzerine çıktı. Bu önemli bir destek noktası oldu bugün için. Ama dipte, dipte yedi lira altmış dokuz kuruşa kadar indiğini gördük. Yine yeni destek noktası Merkez Bankası toplantısı öncesinde yedi lira altmış dokuz kuruşa çıkmış oldu. Hali hazırda yedi lira yetmiş iki kuruşun üzerinde işlem görüyor dolar. Euro'da, Euro'da dokuz lira on üç kuruş civarında, dokuz lira on üç kuruşun üzerinde bugün önemli bir hamle yaptı. dokuz lira on dokuz on dokuz. dokuz lira on dokuz kuruş seviyesi de bir direnç noktası olarak önümüzde duruyor. Destek noktası Euro'da dokuz lira dokuz kuruş. Artık dokuz liranın üzerinde tutundu Euro. Ee, Euro dolar paritesi bir on sekiz yirmi beş ama bir on sekiz altmış dokuzdan döndü. Şimdi Euro dolar, Euro T L, dolar T L grafikler açısından şu iki gün neler olabilir? Bunları ifade edeyim. Ee, önemli destek noktaları bakın, dolar T L'de günlük yedi lira altmış sekiz kuruş, haftalıkta yedi lira yetmiş iki kuruş. Bu desteğim Cuma günü de geçerliydi. Bugün de geçerli. Yani Merkez Bankası'nın toplantısına kadar bu destek ve e, destek noktaları geçerli. Euro T L için dokuz lira sıfır beş kuruş, dokuz lira beş kuruş, haftalık dokuz lira on iki kuruş destekleri söz konusu. Gümüş dokuz yüz doksan dokuz ayar gümüş beş lira doksan dokuz kuruş, altı lira sıfır beş kuruş ki gümüş de şu anda yirmi dört dolar altmış yedi sent onsu. dokuz yüz doksan dokuz ayar gümüş şu anda altı lira on üç altmış beş. Aslında dikkat ederseniz burada ifade ettiğim o destek noktasının üstünde. Ee, altının yirmi dört ayarı şu anda dört yüz altmış sekiz liranın üzerinde. Burada e, dört yüz elli dokuz lira ben haftalık destek noktası olarak ifade etmiştim. Ee, yine e, altının onsu bin sekiz yüz seksen dokuz dolardan işlem görüyor. Altında bugün Moderna'nın, ilaç firması Moderna'nın koronavirüs aşısında yüzde doksan dört virgül beş etkili oldu. Deneklerdeki yaptığımız ilk denemeler açıklamasından sonra şu grafikte büyük bir çukur var. bin sekiz yüz doksan beş dolar seviyesinden altının onsu bin sekiz yüz doksan iki dolar seviyesinden bin sekiz yüz altmış dokuza kadar geriledi. Ancak o dip nokta önemli. Ben hep vurguluyorum, bin sekiz yüz elli dolara kadar hiçbir destek noktası arasında fark yok. bin sekiz yüz yetmiş de olsa bin sekiz yüz altmış dokuz da olsa fark yok. Bakın bin sekiz yüz altmış dokuz dolardan sonra şu anda bin sekiz yüz seksen dokuz tekrar o Moderna'nın açıklamasından önceki seviyeye tekrar yükseldi altın. Altının onsu otuz bir virgül on gramlık külçe altının fiyatı şu anda bin sekiz yüz doksan dolar civarında. Bu hem geçen haftaki Pfizer-BioNTech müşterek açıklamasından aşı ile ilgili yüzde doksan iki sonuç aldık açıklamasından sonra gelen bu Moderna açıklaması oranı biraz daha yukarı çıkardı. bin sekiz yüz, yüzde doksan beşe yakın bir etkili olduğu söyleniyor yeni aşının, ama aşının tek başına bu krizi bu safhada daha henüz resmi onayı olmamış, henüz üçüncü faz denemelerinde bile tam olarak sonuç alınamamış bir noktada aşı haberlerinin emtiada sert düşüş için yeterli olmadığını, emtianın destek noktalarından tekrar yukarı döndüğünü görüyoruz. Çünkü emtia yatırımcıları altın ve gümüşte Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkacak teşvik paketini bekliyor. Bu paket öyle ya da böyle çıkacak. Bu paketi bekleyen yatırımcı bu Kasım'da, Aralık'ta çıkma ihtimali çok zayıf. Çünkü Trump seçimi kaybetti. Böyle bir paket onaylar mı? Çok zayıf bir ihtimal. Ama yirmi Ocak'ta görevi devraldığında belki o gün, belki bir hafta içinde Biden şimdiden nasıl kararlar alacağına dair hazırlık yaptığına göre, başkanlık provalarına başladığına göre Biden'ın ilk imzalayacağı paket bu olacak. Nitekim Amerika'da korona vakalarında günlük vakalar artık iki yüz binin üzerine çıkan vakalar var. Ölü sayıları artıyor. Burada Amerika e, ekonomisini kurtarmak için, eyaletlerini kurtarmak için bu teşvik paketini verecek. İşte altındaki o grafikteki düşüş aşı haberi yüzde doksan beş etkili haberi geliyor.
Aşı ile ilgili çalışmalarda, fakat tekrar oradan toparlanıyor. İşte bu kar satışları diyoruz buna. Biraz daha statik, yatay bir noktada bir aralıkta sıkışan altın fiyatlarında böyle haberlerde zirvedeyken sat, dipteyken al. Aslında on dokuz Kasım'a on dokuz Kasım Perşembe gününe kadar Merkez Bankası'nın kararına kadar dolarda bakın yedi altmış ikilerden alıp bugün yedi lira yetmiş beş kuruştan satanlar da olmuş olabilir. Bugün yine gerilediği seviyelerden alıp yarın yedi seksen üzerini yine zorlayacak. Daha önce de ifade ettim. yedi doksan ikiye kadar, yedi lira doksan iki kuruşa kadar dolar gidebilir. Çünkü e, Merkez Bankası üzerinde faiz artışı baskısını hissettirecek piyasalar. Zaten benim edindiğim bilgi üç yüz baz puana dair şu ana kadar Merkez Bankası ikna olmuş görünüyor. Daha doğrusu hükümetin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın buna müsaade ettiği söyleniyor. Ancak Merkez Bankası'nda bir grup, bazı Merkez Bankası para politikası üyelerinin bu politika faizini yüzde on yirmi beşten yüzde on dört yetmiş beşe çıkaralım. Dolayısıyla dört yüz elli baz puanlık bir artış yapalım. Faiz koridoruna son verelim. Bu bir kararlılık mesajı olsun ve yüzde on dört yetmiş beşten diğer Aralık'ta yapacağımız toplantıya kadar gelişmelerin, piyasaların seyrine bağlı olarak Aralık'ta da onun üzerinde artık artış yapacak mıyız, yapmayacak mıyız ona karar veririz ki bana göre şu anda yüzde on yedi seviyesinin altında Kasım itibariyle, on dokuz Kasım itibariyle böyle bir oran tutar yeterli olmasa bile üç yüz baz puana göre dört yüz elli baz puanın etkisi çok daha e, belirleyici olur. dört yüz elli baz puan artışı bu senaryo gerçekleşirse o günkü seviyelerde toplantı kararı açıklandığı andan itibaren zarar kes talimatları dolarda verilebilir. Çünkü yedi elli iki destek noktasında kırıldığını aşağı doğru göreceğiz. yedi otuz dokuz, yedi otuz iki, yedi yirmi dokuza kadar çok hızlı birkaç saat içinde düşüşler olabilir. Ama, ama bunun henüz kabul edilmediğini ve buna dair bir onay verilmediğine dair de kuvvetli bilgiler, duyumlar, iddialar var. Bakın toplam brüt rezervi seksen dört virgül dört milyar dolar olan Merkez Bankası'nın swap miktarı elli yedi milyar sekiz yüz milyon, sekiz yüz milyon dolar, yüzde yetmişi, yüzde altmış sekiz virgül dördü swap. Ve bunların dört ay vadede düştüğünüz zaman dört ay vadede en az yirmi beş milyar dolar açığı var. yirmi beş milyar dolar bulması lazım Merkez Bankası'nın. Dolayısıyla bu açığı kapatmak için e, hükümeti şuna razı edebilir Merkez Bankası. Bu arada Merkez Bankası'nın bağımsızlığı ile ilgili kafanız az çok soru işaretleri şekilleniyor değil mi? Merkez Bankası bağımsız karar alması gereken bir bankanın, para otoritesinin şu anda sarayın kapısında üç yüz baz puana izin verdiniz ama bu sanki yetmeyecek, bize dört yüz elli lazım yüzde on dört yetmiş beş, hatta düz hesap yüzde on beşe çıkarırsak sanki tansiyon biraz daha düşer. Bakın C D S'imiz dört yüzün altına inmişti ama geçen hafta, şimdi tekrar bugün dört yüz beş puan civarında, dört yüz beş civarında. C D S arttıkça dolar da artıyor. C D S arttıkça on yıllık bizim Eurobondumuz da artıyor. on yıllık devlet tahvilinin faizi de artıyor. Dolayısıyla risk primimizin düşmesi faiz konusunda Merkez Bankası'nın Murat Uysal'ın yerine getirilen gece yarısı kararnamesiyle yedi Kasım'da Murat Uysal'ın yerine getirilen Naci Ağbal'ın ne kadar kararlı olacağıyla da ilgili piyasalar bana göre çok aşırı bir iyimserlik satın aldılar. Ben üç yüz baz puan üzerini hala ihtimal vermiyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyon kadar, en azından enflasyon seviyesinde faizi tutmak mecburiyetinde olmak bizi zorluyor diyerek yüzde on bir virgül seksen olduğuna göre Ekim sonu itibariyle bizim enflasyonumuz, demek ki yüzde on iki on üçün üzerinde çok fazla bir artış. Kasım ayı için bunu istemiyor hükümet. Erdoğan'ın bu tavrı karara yansırsa ne olacak? Az önce destek noktalarını ifade ettim, aşağı doğru kademeli yedi yirmi dokuza kadar, yedi lira yirmi dokuz kuruşa kadar iner dedim. Eğer bu destek noktaları yedi altmış iki, belki toplantı öncesi yine yedi elli ikiye doğru da bir şey gelebilir. Ama bu destek noktaları bakın altında bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz elli dokuz haftalık, gümüşte yirmi iki altmış sekiz en sert noktadaki destek noktası. Euro dolarda artık bir on yedi altmış iki, İngiliz sterlinde de, İngiliz sterlin dolarda da bir otuz, bir virgül otuz olarak bu destek noktalarını ifade ediyoruz. Dolayısıyla bu destek noktalarını dikkate aldığımızda Merkez Bankası'nın kararına dair maalesef bu istikrarsız ortamda sert inişler ve sert çıkışlar olacak. Yarın çarşamba, hatta toplantının olduğu perşembe günü Türkiye saatiyle on dörde kadar kimler batacak, kimler zengin olacak? Bir Merkez Bankası iletişimi ancak bu kadar e, ele ayağa düşürebilir. Bu artırılacaktıysa, madem bu ipuçları verildi, Merkez Bankası geçen hafta on dokuz Kasım şart mı? Bir stratejik değişiklik yapılmış, doğru yanlış, başkan değiştirilmiş, kanuna aykırı şekilde de olsa gece yarısı kararname yayımlanmış. O zaman toplanın, ertesi gün kararınızı verin, hiç olmazsa piyasa bu belirsizlikten kurtulsun. yedi elli olacaksa yedi elli olsun, sekiz yirmi olacaksa sekiz lira yirmi kuruş olsun. Yatırımcı, iş adamı, borcunu ödeyecek olan, vadesi gelen insanlar önünü görsün. Türkiye'nin en büyük problemi şu anda önünü göremiyor olmak.
İnsanlar şu anda önünü göremiyor. Dolayısıyla bu tabloda Merkez Bankası, Merkez Bankası maalesef yine bağımsız olmadığını, çok fazla bir şeyin değişmeyeceğini, o yeni dönem denilen yeni dönemin bir türlü gelmediğini, gelmeyeceğini son bir haftada gördük işte. Yani hükümet bütçe rakamları açıklandı bugün. İlk on ayda bütçe açığı yüz kırk beş milyar T L. Merkez Bankası'ndan gelen otuz dokuz milyar T L'lik temettü hariç yüz kırk beş milyar açık vermişiz. Ekim ayında faiz harcamalarına, faiz harcamalarına giden tutar on bir milyar yedi yüz milyon T L. İlk on ayda faize giden tutar yüz on beş milyar T L. Basitleştirerek söyleyeyim, biraz daha bu faize giden paranın, hükümetin tabiriyle, Cumhurbaşkanı Erdoğan tabiriyle faiz lobisine giden paranın ne anlama geldiğini, emeklilere yılda iki kere ikramiye veriliyor. bin liradan on iki buçuk milyar lira ikramiye. İki ikramiye yirmi beş milyar lira tutuyor. Bununla dört buçuk beş ikramiye daha verilebilir bu faize giden, on ayda faize giden parayla. Demek ki biz en azından mevcut e, bu para faize gitmeseydi, Türkiye bu kadar riskli olmasaydı, bütçemiz bu kadar açık verip biz dışarıdan faizle, iç piyasadan ve dışarıdan hazine borçlanmak mecburiyetinde kalmasaydı, toplanan vergilerden bir kısmını emeklilere aktararak emeklilerin şu andaki ikramiye tutarını iki bin liraya çıkarsaydık ne olurdu? yirmi beş yirmi beş elli milyar T L'lik bir kaynak gerektirirdi. Şu anda zaten yirmi beş milyar ayrılıyor. Dolayısıyla elli milyar T L'yi harcardık, emeklilere bir ikramiyeyi iki katına çıkarırdık. Diğer tarafta hala altmış beş milyar T L'miz kalırdı. O altmış beş milyar T L ile de asgari ücretliye yüzde otuz zam yapardık. Diğer tarafta memurlara da enflasyon oranında değil, üzerinde yüzde iki üç daha fazla zam yapabilirdik. Bakın faiz harcamaları oradan gidiyor. Bütçe açığı almış başını gidiyor. Konut satışları geldi bugün. Niye faizi çok arttıramayacağını ifade etmeye çalışıyorum. Bakın Mayıs ayında, Nisan-Mayıs'ta en dip noktaya inmişti değil mi konut satışları? elli bin civarındaydı. Nisan-Mayıs'ta kamu bankaları öncülüğünde talimatla faiz indirimi yaptırıldı ve ben o gün dedim ki bunun acısı çok fena çıkacak ve o acı çıkmaya başladı. Bakın Haziran Temmuz'da yüz elli, yüz altmış, iki yüz bine doğru çıkan konut satışları Ağustos'ta yüz otuz altı bine, Eylül'de yüz on dokuz bine, şey, yüz, e, Eylül'de yüz otuz altı bine indi, Ekim'de de yüz on dokuz bine indi. İpotekli konut satışı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde elli azaldı Ekim ayında. Çünkü faizler Temmuz'dan itibaren, Ağustos'tan itibaren arttı. Merkez Bankası her ne kadar faiz arttırmadık diyorsa da, tabelada yüzde on virgül yirmi beşte tutuyorsa da biliyoruz ki konut kredisi faizleri yıllık yüzde yedi buçuk sekizlerden yüzde on beşlere geldi. Daha da gidecek. Bakın faiz inince konut satışları artıyor. Faiz artınca konut satışları düşüyor. Peki inşaat sektörünü her halükarda kurtaran hükümet böyle bir durumda inşaat sektörünü çok da sıkacak, kısacak, daha da derin bir krize sürükleyecek, satışların tekrar kırk elli bin seviyesine aylık indiği bir döneme hazır mı? Bunu kabul edebilirim. İşte tartışma şu anda sarayla Merkez Bankası arasındaki tartışma tam burada düğümleniyor. Tabii konut satışlarında olduğu gibi taşıt satışlarında yine kamuya iş yapan, hükümete yakın e, holdinglerin, şirketlerin e, faiz ödemeleri, kredi finansman maliyetleri de burada hükümetin elini kolunu bağlayan en önemli maalesef e, eksi e, faktör ve dolayısıyla orada faiz artışı konusunda üç yüz baz puanın üzerine aslında çıkılabilir mi? Çıkılabilirdi. Hükümetin önceliklerini değil, Türkiye'nin ve Türk lirasının, Türkiye ekonomisinin önceliklerini esas alsaydı ne yapardı? Faizi çok sert bir şekilde artırdı. Bakın hızlı bir şekilde diğer taraftan Türkiye çok hızlandırılmış bir şekilde göçüyor. Bakın yapılan araştırmalar var. Gençlerin nasıl Türkiye'yi terk ettiğini gösteren Osman Gazi Üniversitesi Teknoloji Araştırma Merkezi diyor ki İstanbul Erkek Lisesi, Alman Lisesi, Robert Kolej mezunları yurt dışına gidiyor. Ne kadarı? yüzde kırk altı virgül yedi ila yüzde doksanı, bazılarında yüzde doksanı gitmiş, bazılarında yüzde kırk altı. İki öğrenciden biri ve bunlar Türkiye'de yüzde birlik dilime giren öğrenciler. yüzde birlik dilimde bu okulları kazanan öğrenciler yurt dışına gitmişler. Ee, devam edelim. yüz otuz altı Robert Kolej mezundan yüz on üçü yurt dışını tercih etti. otuz üçü burslu. Bakar mısınız şu pırıl pırıl beyinler yurt dışına gidiyor. yüz otuz beş, yüz altmış beş İstanbul Erkek Lisesi mezundan yetmiş yedisi Almanya, Fransa, Kanada, Amerika, Avusturya ve Macaristan'a gitti. İyi eğitimli yüz gençten elli dokuzu yurt dışına gidiyor. on gençten yetmiş üçü yurt dışına gitmek istiyor. Gidenlerin yüzde yetmiş sekizi geri dönmeyi düşünmüyor. Burası çok daha acı. iki bin on yedide iki yüz elli üç bin altı yüz kırk kişi, iki bin on sekizde üç yüz yirmi üç bin dokuz yüz on sekiz kişi. Bunların içinde lisan bilen çok iyi üniversitelerden Koç, Sabancı, ODTÜ, Bilkent, Boğaziçi mezunu, İngilizce, Almanca, Fransızca bilen gençler bunlar. Bunun ekonomiye yıllık maliyeti iki yüz milyar lira. Bir tarafta iki yüz milyarı faize, bir tarafta iki yüz milyarı göçe, beyin göçüne. Üç gençten biri işsiz. Gelecek endişesi, özgürlüklerin ihlal edilmesi, kendilerini mutlu hissetmiyorlar. İyi bir okul ve bölümden mezun olduğu halde iş bulamıyorlar. Yıldız, İTÜ, Boğaziçi, ODTÜ mezunları üç bin beş yüz lira maaşla iş bulduklarında öpüp başına koyuyorlar. Dolayısıyla bu tablo bize ne diyor?
Türkiye hangi reform, hangi hukuk reformu, sosyal medyanın bile yasaklandığı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na İstanbul, Kanal İstanbul'a karşı çıktığı için soruşturmanın açıldığı, İzmir'de ilçe ve belediyelerine ve Büyükşehir Belediyesi'ne İçişleri Bakanlığı tarafından deprem hakkında medyaya ve kamuoyuna açıklama yapmayın talimatının gönderildiği bir dönemde hangi reformdan bahsedeceğiz? En temel hakların, hukuk güvenliğinin, mülkiyet hakkının, basın hürriyetinin yirmi yedi saat bu ülkede Hazine Bakanı görevinin başında mı değil mi? Bunun haberini alamadı insanlar. Böyle bir ortamda reform yapmak için kamu ihale kanunundan, varlık fonu kanunundan, yine şirketlere el koyma kararlarından, Cumhurbaşkanlığı'nın altmış sekiz sayılı kararnamesine kadar rekabet kurumuna ve diğer kurumlara verilen e, maalesef mülkiyet hakkı ihlalini öngören, e, ihlal eden maddelerin hepsinin iptal edilmesi lazım. Ama bunlar iptal edilmediği gibi başka hazırlıkların olduğu söyleniyor. Dolayısıyla hükümet de zaman kazanmaya çalışıyor. Maalesef bu konuda muhalefetin de bu krizi çok iyi tarif edebildiği, bu mağdur enflasyonun, zamların, kur artışının bedelini ödeyen geniş kitlelerin sesi soluğu olduğu söylenemez. Türkiye tarihinin en ağır kriziyle boğuşurken biz on dokuz Kasım'da Merkez Bankası faizi ne kadar arttıracak diye burada faiz toto oynuyoruz. Bu kadar bas-, bu konuları bağımsızlık, oysa kurulların, kurumların bağımsızlığı ve kural esaslı bir kamu idaresi olsaydı bugün bunları böyle konuşmayacaktık. Merkez Bankası muhtemelen e, en azından üç yüz baz puan civarında bir artışı piyasaya e, kabul ettirdiği için bu civarda tutmaya çalışacak. Ama yüzde üç yüz üzeri dört yüz beş yüz baz puanlık bir artış gelirse kurda da e, satışların biraz daha belirgin hale geleceğini, dışarıdan korona ve dünya ekonomisinden gelecek haberlere ve Türkiye'ye dönük Biden cephesinden demokratların Beyaz Saray'da Türkiye ile ilişkileri nasıl götüreceklerine dair açıklamalara da açıklamaları da dikkatle takip etmemiz lazım. Benim beklentim üç yüz baz puan civarında olacağı yönünde ama umarız Merkez Bankası bu sefer, hiç olmazsa bu sefer hepimizi yanıltır, çok radikal bir artış yapar. Kur geriye gelebilir ama bu geriye geldiği noktadan itibaren kurun tekrar yükselmemesi için atılacak o verilen sözler, atılacak adımlar var. Onlar atılmazsa bir günde bir haftada nasıl indiyse bir günde bir haftada tekrar o eski seviyelerin üzerine çıkar. Çünkü Türkiye'nin riskleri devam ediyor. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza candan hoş geldiniz diyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altına katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden destek verebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.